Merhaba arkadaşlar, FENBİL Akademi'ye hoş geldiniz. Madde ve endüstri ünitesine devam ediyoruz ve şimdiki konumuz kimyasal tepkimeler. Arkadaşlar, farklı maddelerin bir araya gelip kimyasal değişime uğrayarak yeni maddelerin oluşması sürecine kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkimelerde maddenin kimliği değişir ve yeni maddeler oluşur. Kimyasal tepkime sonucu oluşan yeni maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Örneğin yanıcı bir madde olan hidrojen ile yakıcı bir madde olan oksijen arasındaki kimyasal tepkime sonucu özellikleri bu iki maddeye benzemeyen su oluşur. Bakın hidrojen için ne dedik? Yanıcı bir madde, oksijen ise yakıcı bir madde ama oluşan su söndürücü bir madde. Yani tepkimeye giren maddelerden tamamen farklı bir özellikle gösteriyor. Kimyasal tepkimelerde atomlar arası bağlar değişir. Yani bağlar kırılır ve yeni bağlar arkadaşlar oluşur. Bakın hidrojenle hidrojen birbirinden ayrılmış, oksijenle de oksijen birbirinden ayrılmış. Ne olmuş? Hidrojen ile oksijen arasında yeni bir bağ oluşmuş. Mutlaka kimyasal tepkimelerde ya bağ kırılımı ya da bağ oluşumu olacaktır. İkisi beraber de olur. İkisinden biri de olabilir. Ama mutlaka ikisinden biri en azından olması gerekiyor. Kimyasal tepkimelerde değişime uğrayan maddelere tepkimeye girenler, tepkime sonucunda oluşanlara da ürünler denir. O zaman burada bakın ne var? Hidrojen molekülü ile oksijen molekülü tepkimeye girmiş ve su molekülleri oluşmuş. O zaman oluşan suya da ürünler diyoruz. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren birden fazla ürün varsa aralarında artı işareti konulacaktır. Aynı durum ürünler için de geçerli. Birden fazla ürün varsa aralarına artı işareti konulur. Bir de tepkimeye girenlerle tepkime sonucu oluşanlar arasında da ok işareti konulur. Yani burada kimler tepkimeye girmiş ve ne oluşmuş şeklinde. Şimdi bakın okun yönü suyu gösteriyor. Demek ki hidrojen ile oksijen tepkimeye girmiş, suyu oluşturmuş. Bir de arkadaşlar kimyasal tepkimeler denklemler ile gösterilir. O zaman suyun oluşum denklemini yazarsak bakın ne var? İki tane hidrojen molekülü, bir tane de oksijen molekülü tepkimeye girmiş ve iki tane su molekülü oluşmuş. O zaman tepkimemizin denklemi bu şekilde olacaktır. Arkadaşlar tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin bazı özellikleri korunurken bazı özellikleri de değişir. Şimdi değişen özellikleri bakalım neler değişiyormuş. Maddenin rengi, kokusu ve şekli değişir. Isı ve ışık açığa çıkabilir. Çökelti oluşabilir. Gaz çıkışı gözlemlenebilir. Atomların elektron sayısı ve dizilişleri değişebilir. Ama toplam elektron sayısı değişmez. Unutmayın, elektron alınır verilir. Bir maddenin elektron sayısı azalabilir ya da artabilir. Ama toplamda elektron sayısı değişmez. Aklınızda olsun. Madde kendi özelliğini kaybeder ve fiziksel yöntemlerle tekrar eski haline dönemez. Son olarak da molekül sayısı arkadaşlar değişebilir.
Peki değişmeyen özelliklere bakalım. Atomların proton sayısı değişmez. Atomların sayısı ve cinsi değişmez. Toplam elektron sayısı değişmez. Maddelerin toplam kütlesi arkadaşlar değişmez. Şimdi arkadaşlar şekle baktığınızda bakın hidrojen atomları ile oksijen atomları birleşip suyu oluşturmuş. Suyun içinde de ne var? Hidrojen ve oksijen atomları var. Bakın yine aynı atomlar var. Gördünüz mü? Yani atomların cinsi, atom türü, atom çeşidi değişmez. Atom sayısı da değişmez. Girenlerde toplam 4 tane hidrojen atomu var. 1, 2, 3, 4 tane hidrojen atomu var. Oluşan suyun içinde de 2, 2, 4 tane hidrojen atomu var. Ya da girenlerde 2 tane oksijen atomu varken oluşan suyun içinde de 2 tane oksijen atomu var. Ondan dolayı atom sayısı, atom cinsi, toplam kütle arkadaşlar değişmez. Aman dikkat. Evet, etkinliklerle devam edelim. Aşağıda verilen eşleştirmeyi uygun şekilde tamamlayınız. Toplam kütle arkadaşlar değişmez demiştik. Atom türü de değişmez. Atom sayısı da değişmez. Maddenin fiziksel hali değişebilir. Toplam elektron sayısı arkadaşlar değişmez. Bakın bir maddenin elektron sayısı değişebilir ama toplamda herhangi bir değişim olmaz. Molekül sayısı da arkadaşlar değişebilir. Yani artabilir, azalabilir, değişmeyebilir. Kimyasal tepkimlerde oluşan maddelere ürünler denir demiştik. Kimyasal tepkimelerde toplam proton sayısı arkadaşlar değişmezdi. Tepkime sonucu oluşan maddelerin fiziksel özellikleri tepkime giren maddelerin özelliklerinden farklıdır. Kimyasal tepkimelerde maddeler kendi özelliklerini ne yaparlar? Kaybederler. Kimyasal değişime uğrayan madde fiziksel yöntemlerle tekrar eski haline dönemez. Evet, üçüncü etkinlik aşağıda verilen tepkimeye göre verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduklarını belirtiniz. K ve L maddeleri ürünler olarak adlandırılır. Hayır arkadaşlar, K ve L maddesi girenlerdir. M maddesi ürünler olacaktı. M maddesi K ve L maddelerin özelliklerini göstermez. Evet doğru, çünkü kimyasal bir değişime uğramıştır. Değil mi? K ve L birleşmiş, M maddesini oluşturmuş. Yani K ve L maddeleri kendi özelliklerini kaybetmiş. Yeni bir özellikle başka bir madde oluşmuş. M maddesinde bulunan atomlar K ve L'deki atomlar ile aynıdır. Evet doğru, çünkü atom cinsi, atom sayısı değişmezdi. K ve L maddelerin kütleleri toplamı M maddesinin kütlesine eşittir. Evet doğru, çünkü kimyasal tepkimelerde toplam kütle değişmez. Dördüncü etkinlik aşağıda verilen tepkimede boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz. Şimdi arkadaşlar bakalım girenler kısmına baktığımda mavi atomlardan 32 gram girmiş, kırmızılardan 4 gram girmiş. O zaman 36 gram toplam giren var. O zaman oluşan maddede ne olacak? 36 gram olacaktır. Şimdi ikinciye baktığımda mavilerden 14 gram girmiş. Kırmızıdan ne kadar girdiğini bilmiyorum ama ürün olarak 30 gram oluşmuş. O zaman kırmızılardan 16 gram girmiş olması gerekiyor. Neden? Çünkü kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur.
Evet, notumuz var. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Arkadaşlar tepkimeye girenlerin kütlesi zamanla azalırken tepkimede oluşanların ise kütlesi zamanla artacaktır. Neden? Çünkü girenler ne oluyor? Ürünlere dönüşüyor. Mesela örneğin 12 gram karbon ile 32 gram oksijen gazı tepkimeye girmiş ve 44 gram karbondioksit gazı oluşmuş. O zaman karbon ile oksijen ne olmuş? Karbondioksite dönüşmüş. Ondan dolayı karbon ile oksijen kütlesi zamanla azalacak. Karbondioksitin kütlesi ise zamanla artacaktır. Ama toplam kütle arkadaşlar değişmeyecektir. Evet, 5. etkinliği yapalım. Aşağıda verilen tepkimeye göre boşlukları doldurunuz. Bakın şimdi arkadaşlar ne demiştik? Girenlerin miktarı zamanla azalacak. Ürünün miktarı ise zamanla artacaktır. Şimdi grafiğe baktığımda A ile B ne olmuş? Aşağıya doğru gitmiş. Yani miktarlar azalmış. Demek ki tepkimeye girenler A ile B. Peki ürün hangisi? O da miktarı artan olacak. O zaman o da C olacaktır. Tepkimenin denklemini yazalım. Şimdi kimle kim girdi? A ile B girdi ve C oluştu. O zaman A artı B ok işareti koyacaktık ve C olacaktır. Dördüncüsüne bakalım. Tepkimede kullanılan A maddesi miktarı bakın ne kadar vardı? 50 gram vardı. Tamamen harcanmış. Sıfıra kadar düşmüş. Demek ki hepsini kullanmışız. O zaman kullanılan A maddesi miktarı 50 gram olacak. B de sıfırlanmış değil mi? 20 iken sıfıra düştüğüne göre tamamen kullanılmış. O zaman bu da 20 gram olacak. Tepkimede oluşan C maddesinin miktarına bakalım. O da 70 olmuş. Evet bakın A ile B'nin toplamı ne yapıyor? 50 artı 20 70 yapıyor. Oluşan ürün de 70 gram. Yani toplam kütle değişmemiş oluyor. Diğer bir etkinlik. Tepkime denklemini yazın demişiz. Bakın şimdi bakın azalanlar kimler? Y ile Z azalmış. Demek ki Y ile Z tepkimeye girmiş. X ise oluşmuş. O zaman tepkimenin denklemi bu şekilde olacak. Tepkimede harcanan Y maddesinin miktarı bakın Y'de başlangıçta 40 gram var. Ne olmuş? Tepkimeye girdikçe azalmış, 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 25'te durmuş. Bakın 40'tan 25'e düşmüş. Yani 15 gram tepkimeye girmiş. 25 gram ise girmemiş, kalmış. Tepkimede hangi maddeden kaç gram artmıştır? Yani tepkimeye girmemiştir. Bakın Y ne oldu? Sıfırlanmadı. Yani 40'tan 25'e düşmüştü. 15'e girdi. 25'e ne oldu? Girmedi. Yani Y'den 25 gram tepkimeye girmemiş. Ama Z ne olmuş? Tamam bakın 15'ten 0'a düşmüş. Z ise tamamen tepkimeye girmiş. Dördüncü soru. Tepkimede oluşan X maddesinin miktarı. Şimdi bakalım arkadaşlar. Y'den ne kadar girdi? 15 gram girdi. Z'ye bakın. Bakın Z'den 15 gram vardı. Ne olmuş? 0'a düşmüş. Z'den de 15 girmiş. Y'den de 15, Z'den de 15 girdiğine göre o zaman oluşan X'in kütlesi de ne olacak? 30 gram olacaktır. Evet, 7. etkinlik. Aşağıda verilen değişimlerin kimyasal değişim ya da fiziksel değişim olduklarını belirtiniz. Evet bakın birinciye. Bakın arkadaşlar mavi ile yeşil atomlar arasında bağlar kopmuş. Mavi ile mavi, yeşil ile yeşil oluşmuş. Demek ki burada kimyasal değişim var. Yani bağ kopması ya da bağ oluşması varsa kimyasal değişimdir. İkiye bakalım. Sarı ile yeşil var. Ne olmuş? Sarı ile yeşil birbirinden ayrılmış. Bu da kimyasal değişim.
Ya da üçüncüsüne bakın, mavi mavi gri gri var. Mavi mavi ayrılmış, gri griden ayrılmış. Mavi ile gri arasında oluşmuş. Bakın bağ kırılması ve bağ oluşumu var. O zaman bu da kimyasal değişim. Dördüncüsüne bakın, herhangi bir bağ kopması ya da bağ oluşumu var mı? Yok. O zaman bu fiziksel bir değişimdir. Evet, notumuz var. Kimyasal tepkime türleri var arkadaşlar. Bunları bilmenize fayda var. Bu konuları ileride göreceğiz sizinle. Yanma tepkimesi maddelerin oksijen ile tepkime girerek yeni madde oluşturmasıdır. Mesela ne var? Karbon oksijen ile tepkime girmiş, karbondioksit oluşmuş. Bakın girenler kısmında madde artı oksijen olması lazım. Ya da başka bir örnekte suyun oluşumu da bir yanma tepkimesidir. Hidrojen gazı oksijen gazı ile tepkime girip suyu oluşturmuş. Bakın girenler kısmında madde artı oksijen var. Madde artı oksijen varsa girenler kısmında bilin ki o yanma tepkimesidir. İkincisi de nötralleşme tepkimesi, yani asit baz tepkimesi. Asit ile bazın tepkime girerek tuz ve su oluşturması olayıdır. Bunları sizinle ileriki günlerde işleyeceğiz. 8. etkinlik. Aşağıda su oluşumunda madde taneciklerinde meydana gelen değişimler verilmiştir. Bu kimyasal tepkimede meydana gelen özelliklerin korunup korunmadığını boşluklara yazınız. Arkadaşlar toplam kütle korunurdu. Atom sayısı, atom cinsi, atom çeşidi bunlar da korunur. Ama kimyasal özellikleri arkadaşlar korunmaz. Fiziksel özellikleri korunmaz. Niye? Çünkü kimyasal bir değişim oluyor burada. Molekül sayısı arkadaşlar burada korunmamış. Bakın girenlerde iki tane hidrojen molekülü var. Bakın atom değil, atom durumu farklı bir şey. Molekül durumu daha farklı bir şey. Şimdi burada hidrojene baktığınızda bakın 1, 2, 3, 4 tane hidrojen atomu var ama çiftli çiftli olduğu için 2 tane molekül var. 2 tane hidrojen molekülü var. Bir tane de oksijen molekülü var. Toplam 3 tane molekül var. Ama oluşan suyun içinde de 2 tane molekül var. Ondan dolayı burada ne olmuş? Molekül sayısı azalmış. Atom sayısıyla molekül sayısını arkadaşlar karıştırmayın. Evet, doğru yanlış sorularına geçelim. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Evet doğru. Kimyasal tepkimeler sonucunda yeni tür atomlar meydana gelir. Yanlış. Yeni bir atom oluşmaz. Atom cinsi, atom çeşidi değişmez. Atom sayısı değişmez. Kimyasal tepkimelerde yeni maddeler oluşur. Evet doğru. Yeni madde oluşur ama yeni bir atom oluşmaz. 14 gram azot ile 32 gram oksijen harcandığında tepkimede 46 gram yeni madde oluşur. Evet doğru. 14, 32 ne yapar? 46 gram yapar. Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz. Evet doğru. Kimyasal tepkimelerde harcanan maddeler ile oluşan maddeler birbirinden farklıdır. Evet doğru. Çünkü burada kimyasal bir değişim meydana geliyordu. Tepkimeye girenlerle tepkime sonucunda oluşan ürünler birbirinden farklı özelliktedir.
Kimyasal tepkimelerde her zaman maddenin fiziksel hali korunur demiş arkadaşlar. Yanlış. Atomlar arasındaki bağlar kopabilir. Evet kopabilir ama her zaman kopacak diye bir şey yok. Bazen atomlar arasında bağlar kopar. Bazen de atomlar arası yeni bağlar oluşabilir. Ya da her ikisi de olabilir. Hem bağ kopması hem de bağ oluşumu da olabilir. Ama mutlaka ikisinden birisi olması gerekiyor. Kimyasal tepkimlerde her zaman ısı ve ışık çıkışı gözlemlenebilir. Hayır arkadaşlar, yanlış. Her zaman ışık ya da ısı çıkacak diye bir şey yok. Kimyasal tepkimlerde molekül sayısı artabilir. Evet doğru. Molekül sayısı değişebilir demiştik. Artabilir, azalabilir, sabit de kalabilir. Kimyasal tepkimelerde oluşan ürün her zaman bileşiktir. Hayır arkadaşlar, yanlış. Mesela su elementlerine ayrılmış olabilir. Kimyasal tepkimelerde tepkimenin gerçekleştiği kap ısınabilir. Evet doğru. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki ders videosunda görüşmek üzere.